Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Nissan cephesinde arkadaşlar son bir değişiklik var. Bunlarla ilgili tüm bilgilerden haberdar olmak için sadece sağ alt köşeden iki saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmanız. Bakın tüm herkes fiyatları biliyor ama son dakikalık değişiklikleri bilmiyor arkadaşlar. Detaylı bir şekilde burada var. Dilerseniz detaya hep beraber bakalım. En son bir Mayıs'ta Mayıs fiyatlarını açıklamıştı Nissan ve on sekiz Mayıs'ta arkadaşlar tam tatile girmeden önce fiyatlara tekrar güncelleme yaptı. Bir zam uyguladı. Bakalım Qashqai ve Juke'da son durum nasıl? Başlangıç düz vites Tekna arkadaşlar dokuz yüz yetmiş dört dört yüz fiyat aynı. Aynı aracın C V T Tekna'da bir milyon yirmi bin fiyat aynı. Bu ikisinde yine zam yok. Görüyorsunuz zaten Mart ayından beri bir zam yok. Böyle detaylı bir listede kimse de yok arkadaşlar. iki kere iki dört. C V T Design paket bir milyon iki yüz yirmi sekizden bir milyon iki yüz elli üçe yirmi beş bin dört yüz. Skypack paket arkadaşlar bir milyon iki yüz altmış dörtten bir milyon iki yüz doksana yirmi altı bin. Skypack dört çarpı dört bir milyon üç yüz yirmi dörtten bir milyon üç yüz elli bire yirmi yedi bin. Skypack dört çarpı dört bahsettik. bir milyon üç yüz yirmi dörtten bir milyon üç yüz elli bire. Platinum Premium bir milyon dört yüz altmıştan bir milyon dört yüz doksana otuz bin ve Platinum Premium dört çarpı dört bir milyon beş yüz yirmi birden bir milyon beş yüz elli iki otuz bir bin arkadaşlar, yirmi beş bin lirayla otuz bir bin lirasına zam. Juke'a bakalım. Başlangıç yüz on beş beygirlik düz vites Tekna yedi yüz doksan iki bin altı yüzden sekiz yüz sekiz bin yedi yüz arkadaşlar on altı bin yüz. D C T Tekna dokuz yüz on bin liradan dokuz yüz yirmi sekiz bin lira on sekiz bin dört yüz. Platinum paket dokuz yüz doksan altı bin liradan bir milyon on altıya yirmi bin. Platinum Perso bir milyon yirmi altıdan bir milyon kırk altıya yirmi bin ve Platinum Premium bir milyon yüz on birden bir milyon yüz otuz üçe yirmi iki bin beş yüz. Burada da on altı bin lirayla yirmi iki bin lirası zam var. Yani arkadaşlar on yedi günde yine yüzde ikilik bir zam daha yapmış Nissan cephesi. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.